Evet Ceviz Dede.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ilk korumamızı yapıyoruz. Gülleci bulamacı atıyoruz. <coughs> Biliyorsunuz fungusit, insektisit, akarisit. Kısa bir video olacak. Hani cevizde tam tozlama dönemi, işte efendim ilaç atılmaz. Arkadaşlar mantar hastalığı olursa daha kötü olur. Yani ceviz dölleyecek, işte efendim meyve tutacak diye ilaç atmaz da mantar hastalığına yakalanırsak daha kötü olur. Onun için yüz litre suya altı yüz gram gülleci, yüz gram çiçek yağı koydum ve ben atıyorum. Bunu her sene yapıyorum. Hiç de bir mahsurunu görmedim. Önemli olan yaprakları zamanında korumak. İlk doğan yapraklar bizim için çok önemli. Bu yaprakları hasta etmemek lazım. Bir haftadır yağmur yağıyor. Eğer yapraklarınız bu kadar olduysa mutlaka bu koruma ilaçlarını atın. Eğer gülleciniz yoksa ee, sıvı kükürt kullanabilirsiniz. Evet. İlaç bu. Sadece böyle buhar halinde. Yani şöyle tanzikli yaparsak çiçekleri düşürdürebiliriz. Ama böyle buhar halinde yaptık mı da hiçbir şeye zararımız olmaz. Tozlama gibi böyle gayet güzel bir ilaçlama olur. Allah'a şükür ben bunu her sene yapıyorum. Hiçbir şey olmaz.
Hoşça kalın, cevizde kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Götür. Götürüyor sen götürüyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar bir de ben bunun içine kendi yapmış olduğum doğal kompost var. Yani bunu YouTube kanalında bulabilirsiniz. Doğal kompost yazdığınız zaman çıkar. Doğal kompostla beraber karıştırıp atıyorum. Tavsiye de ederim herkese. Hoşça kalın, cevize kalın.
Hoşça kalın, cevizde kalın.
Kaç dakika oldu?